Dersimizde H T M L'de bir sayfaya nasıl resim eklenir onu görmüştük. Bu kodları kullanmıştık. Şimdi bu kodlar için oynama yapacağım. Image screen içine yazılabilecek, e, üzerine oynama yapabilecek daha başka ekstra kodlar göstereceğim. Şimdi alt kodunu görelim. Alt kodu içine mesela anime alt, altı yazıyorum. Alttakine de anime yedi yazayım. E, bu komut sayfada resmin üzerine mouse'un resmin üzerine mouse'u getirdiğimiz zaman, e, bir sarı kutucuk içine, e, şu yazdığımız bir alt komut için yazdığımız bilginin, e, gözükmesini sağlıyor. Hemen bu ne demek görelim. Kaydediyorum. Açıyorum dosyamızı. Şimdi gördüğünüz gibi sayfamız hazır. Mouse'u resmin üzerine getirdiğimizde sarı kutucuk içinde anime altı ve sarı kutucuk içinde anime yedi şeklinde bilgiler gözüktü. Şimdi kodumuza geri dönüp yeni bir, e, koda bakalım. Mesela ben, e, resim bir ve resim iki şeklinde bu resimlerin yanına, e, bilgiler yazıyorum. Ve bir kodumuz var. H-space. H-space kodu resmin hem sağına hem soluna içine şimdi belirteceğimiz piksel kadar boşluk atar. İkinci resime bunu yazmayalım ve etkisini görelim. Arasındaki farkı görelim. Kaydet. Sayfayı yenile. Gördüğünüz gibi birinci resimde resmin bitişi şurası. yirmi beş piksellik bir boşluk söz konusu. İkinci resimde ise direkt resmin yanına, e, boşluk bırakmadan resim iki yazısı yazılmış durumda. E, bir de aynı şekilde benzer olarak V-space kodumuz var. V-space'de resmin hem altına hem üstüne, e, içine belirttiğimiz kadar piksel olarak bir boşluk atıyor. Bir kaydedelim. Gördüğünüz gibi resmin üstüne yirmi beş piksel belirttiğimiz kadar bir boşluk attı. Yalnız burada resmin, beyaz resmin boyutu maviye göre biraz daha büyük olduğu için be-, ve beyaz resimde, e, V-space kodu belirttiğim için ona göre biraz, e, yirmi beş piksellik bir boşluk attı. Resim seçim tercihim burada biraz kötü. O yüzden beyazda sınırları göremiyoruz ama, e, önemli olan yukarıda ve aşağıda yirmi beş piksel boşluk attığını görebilmek. Son olarak, e, mesela şu ikinci resme link verelim.
H T T P slash slash eğitim ofis nokta com'a linkimizi verelim ve en sonunda şurada A tagımızı kapatalım. Kaydet diyelim ve yenile dediğimizde gördüğünüz gibi birinci resme link yok, ikinci resme link var ve tıkladığımız zaman bizi eğitim ofis nokta com sayfasına gönderecek. Ancak gördüğünüz gibi link verdiğimiz resmin etrafında bir mavi ile mor arası bir renkte bir çerçeve oluştu. Bu genelde tasarımcıların pek hoşlanmadığı bir şeydir. Bunu ortadan kaldırmak için resim tagının, resmi oluşturduğumuz tagın içine şuraya border eşittir sıfır yazıyoruz. Yani çerçeveyi sıfırla anlamında. Bir kaydedelim ve etkisini görelim. Sayfayı yenile diyoruz. Gördüğünüz gibi link olduğu halde etrafındaki mor çerçeve rengi kayboldu ve tıkladığımızda bizi eğitim ofis nokta com sayfasına yönlendiriyor.